Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda daha önce yaptığımız bir video ile ilgili olarak yeni bir kanuni düzenleme var, yeni bir gelişme var. Bununla ilgili sizi bilgilendireceğiz. O videomuzda güncellemiş olacağız. Nedir bu konu? Şufa hakkından bahsetmiştik. Paylı mülkiyette, yani müşterek mülkiyete tabi yerlerde paydaşlardan birinin üçüncü kişilere satış yapması halinde paydaşların ön alım hakkı dediğimiz şufa hakları olduğunu, bununla ilgili detaylı bilgiler vermiştim. Şurada üst tarafta linkini verdiğim videomdan tekrar izleyebilirsiniz. Ancak bu videomuzda tarım arazileriyle ilgili, yani şehir içerisinde arsa nitelikli olmayan tarım arazilerinde şufa hakkıyla ilgili de bilgiler vermiştik. Orada şunları söylemiştik.
İçin geçerlidir. Fakat bir de iki bin on dört yılından beri bir uygulamamız, Toprak Koruma ve Tarım Arazileri Kanunumuz çıktı iki bin on dört yılında. Tarım arazileri için farklı bir uygulama var. Peki tarım arazilerinde var mı böyle bir hak, şufa hakkı, yani ön alım hakkı? Var. Hissedar olması gerekmiyor. Tapu ayrı da olsa bu kanun tarım arazileri için sadece geçerli. Eğer komşu malikler, başka çiftçiler, tarım arazisi olan malikler varsa onların şufa hakkı vardır. Aynı bu statüye tabidirler. Bu durumda hakim eğer birden çok kişi ben önce istiyorum diyorsa komşu olanlardan tarımsal arazinin bütünlüğünü hangisi sağlıyorsa hakim o tarafa şufa hakkını veriyor. Önce onun alım hakkını veriyor. Ona bakıyor. Bunun için hakimi ikna etmek gerek.
İşte bu söylediğimiz bilgiler değiştirildi. Tarımsal arazilerde komşu parsellerin maliklerinin şufa hakkı, yani ön alım hakkı kaldırıldı. Ne zaman? yirmi sekiz on iki bin yirmi tarihinde yedi bin iki yüz elli beş sayılı kanunla, ki dört Kasım iki bin yirmiden itibaren de yürürlüğe girdi. Bu tarihten sonra tarımsal arazilere komşu parsellerin ön alım hakkı, yani şufa hakkı kaldırıldı. Bundan sonra onların böyle bir hakları yok. Sadece paydaşlarla ilgili olacak. İşte bununla ilgili sizlere bilgiler vermek istiyorum bu videomda. Videomuz başlıyor. Şufa hakkı deyince birçok kişi yanlış anlıyor. Özellikle Almanya'daki şufa ile ilgili, yani borç sabıka kaydı dediğimiz borç sorgulama anlamına gelen şufa kısaltması bu. Şufa ile Türkiye'deki şufa, yani tapudaki şufa hakkı karıştırılıyor kavram olarak. Kesinlikle öyle bir şey yok. Alakası da yok Almanya'daki şufa ile. Bu şufa ön alım hakkı demektir yeni Türkçe ile. Almanca olarak söylersek Vorkaufsrecht'tir.
Bununla ilgili olarak örnekler vererek ayrıntılı bilgiler vermiştim. Demin linkini verdiğim videomda. Bu videoda yine tarım arazileriyle ilgili olarak şufa hakkından bahsetmiştik. Ön alım hakkında. Komşu parsellerin de böyle bir hakkı olduğunu söylemiştik. Ne zaman? iki bin on dörtteki kanun değişikliğinden sonra. iki bin beş yılında Türk Devleti gerek miras yoluyla intikal eden veya satış yoluyla üçüncü kişilere geçen tarım arazilerinin tarımsal bütünlüğü ve verimliliği düşürmemesi için ve bu arazilerin küçülmemesi için ne yapmıştı? Bunların bölünmesine izin vermemişti bu kanunla, iki bin beşteki kanunla. Fakat iki bin on dörtteki kanun değişikliğiyle ise hiçbir kanunda olmayan komşu parsele ön alım hakkı, şufa hakkı bu bunlara vermişti. Fakat bu uygulamada çok büyük problemler yarattı. Özellikle yatırım yapmak isteyenler, tarımsal arazilere yatırım yapıp oradan gelir elde etmek isteyenler için veya sadece yatırıp rantından gelir elde etmek isteyenler için bir rizikoydu bu. Neden diyeceksiniz? Örnek vereyim. Siz gittiniz, Almanya'da yaşıyorsunuz veya Fransa'da belirli bir birikiminiz var. Şimdi otomatik bilgi paylaşımı var. Parasını çekiyor vatandaş. Götürüp bir tarımsal arazi satın alıyorsunuz o parayla. Çünkü otomatik bilgi paylaşımına girmiyor bu. Aldınız ve gerçekten de yatırım amaçlı yapıyorsunuz bu işi. Tarımsal ürün almak istiyorsunuz. Gittiniz bir tarım arazisi aldınız. Fakat aldıktan sonra öğrendiniz ki kanuna göre öncelikle öbür komşuların alma hakkı var. Ve sizin aldığınız kişi de o kişilere satmadan önce ihtar çekip üç aylık süre vermediği için kanunen iki yıl içerisinde şufa hakkı, size karşı şufa hakkını kullanarak şufa davası açarlar ve tapuda gösterdiğiniz miktardan sizin üzerinize almaları söz konusuydu. İşte bu rizikoyla yaşıyordunuz. Ya iki yıl içerisinde bu kişiler dava açacak mı, açmayacak mı? Veya bazı kurnazlar bunu çok iyi biliyordu. Siz aldıktan sonra size geliyorlar. Efendim bana bu kadar para vereceksin, yoksa sana karşı şufa davası açarım. Ben alırım o araziyi, elinden üç kuruşa kaparım diye tehdit ediyorlar. Böyle para koparmaya çalışıyorlardı komşu parsellerin malikleri. Tabii bu köy yerlerinde çok sık rastlanıyordu. İşte böyle sakatlıklar olduğu için kanunda uygulamalar, yani kötüye kullanmalar çok olduğu için bu verimli olmadı. Yanlış bir uygulamaydı. Bundan dolayı devlet de gelen şikayetleri nazara aldı ve mecliste yirmi sekiz on iki bin yirmi tarihinde kabul ettiği yedi bin iki yüz elli beş sayılı kanunla bu hakkı kaldırdı. Bu komşu parsel maliklerinden artık onlar bu davayı açamazlar.
Şimdi soruyorlar, birçok videolarımın altında da bu yorum yapıldı, kanundan haberi olanlar. Diyorlar ki daha önceden açılan davalar ne olacak? Onlar hakkında da bu hakları düşecek mi? Hayır, benim kanaatime göre düşmez. Çünkü kanunlar geriye yürümez. Hangi dönemde uygulanıyorlarsa o dönemin kanunları uygulanır. Kanunda aksine bir ifade yoksa çıkan kanunu incelediğimizde kanun değişikliğinde devam eden davalarla ilgili herhangi bir hüküm yok. Herhangi bir düzenleme yapmamışlar. Bundan dolayı iki bin on dört ile dört Kasım iki bin yirmi arasında şufa hakkını kullanarak dava açanların davası devam eder. Bu kanuna göre sonuçlandırılır. Eğer bu komşu parsellerin malikleri dava açmışsa, hak ediyorlarsa bu kanundaki, yani dört Kasım iki bin yirmiden önceki düzenlemeye göre davalar sonuçlandırılır. Bunun da aksi düşünülemez. Şöyle düşünün, on beş Mayıs iki bin on dörtte kanun yürürlüğe girmişti bu şufa hakkı ile ilgili. İşte o tarihten önce diyelim ki malınızı sattınız ama iki yıllık kanunu iki yıl içerisinde açılabiliyor şufa davaları. iki bin on dört Mart'ında malınızı sattınız ama komşu parsel maliki şunu diyemiyor. Ya sen Mart ayında sattın, Mayıs ayının on beşinde kanun çıktı, benim şufa hakkım var, dava açamıyor size. İşte bunun gibi açamadığı gibi şu anda da dört Kasım iki bin yirmiden önce açılan davalar da o dönemdeki kanunlara göre, yani hakları vardır onların. Ben bu yeni gelişmeden sizi haberdar etmek istedim. İnşallah yaptığımız videodaki o tarımsal arazilerdeki şufa hakkıyla ilgili verdiğimiz bilgileri de güncellemiş olduk. Peki, bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler.